Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Acele işin varsa ne işin var Datça'da? Ee, burası Palamutbükü. Palamutbükü Datça'nın en popüler e, plajlarından biri. Biz de buraya geldik. Buranın çekimini yapıyoruz. Çok şık güzel oteller var burada. Güzel yine aynı şekilde kafeler var. Ee, üstlerinde sedir ağaçlarının olduğu. Güzel bir yer, elimizden geldiğince buraların çekimini sizler için yapacağım. Burası e, Palamutbükü. E, sahili gören güzel e, kafeler var. Bence buranın en şık oteli burası. Mavi Beyaz Otel. E, cidden çok güzel bir görünüm var. Bodrum evleri gibi. Plajda güneşlenen insanlar olduğu için e, plaja girmeyeceğim. Böyle uzaktan sadece plajın çekimini yapacağım. Güzel. Yani Datça'dan e, kendisi de güzel bir yer. Plajda da güzel. E, ama benim favorim tabii ki de e, akvaryum koyu. Akvaryum koyu cidden güzeldi. Hemen yanı zaten. Yürüme mesafesiyle iki dakika falan sürüyor. Akvaryum koyunun hemen yanı e, Palamutbükü. E, burası Palamutbükü. Palamut, Palamutbükü bayağı uzun bir plaj. Yan tarafı da akvaryum koyu. Akvaryum koyu e, Palamutbükü'ne göre daha e, kalabalık bir plaj. Bayağı uzun bir e, plaj burası.
Ağacın suyu daha soğuk bir de. Onun için.
Su çok temiz. Berrak bir suyu var. Şöyle ben e, suyun çekimini de yapacağım. Datça'nın plajları güzel, temiz. Kıymetli dostlarım, e, Palamutbükü ve Akvaryum Koyu'ndaki programımın sonuna geldim. Buraların çekimini yaptım, su altı çekimini yaptım, plajları çektim. Elimden geldiğince sizler için e, faydalı olacağına inandığım bir video hazırlamaya çalıştım. İnşallah bu video buraya gelmeyi düşünen arkadaşlar için faydalı bir video olur. Rehber niteliğinde bir video olur. E, Palamutbükü'nde e, duş, tuvalet ihtiyacını karşılayabileceğiniz mekanlar mevcut. Yine aynı şekilde büyük e, marketler de var. E, yani her türlü alışverişini yapabilirsiniz. Ama benim fav- favorim kesinlikle e, şu an bulmuş olduğum koy olan akvaryum koyu. Buraya gelirseniz akvaryum koyunu sizlere tavsiye ediyorum. Tercih etmenizi önemli, e, tercih etmenizi bekliyorum. Güzel günlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.